Müptelayı mihnet-i masivayım efendim. Gariki bahri isyanı rüsvayım efendim. Açılsın ne olur o vecih pakinden nikab. Yüzüne aşinayı pür vefayım efendim. Varıp bezmine aşıkan bin bir leal ister. Ben bir garib-i nalan şeydayım efendim. Geçerler candan, girenler nur halene bir kez. O dertten bin belaya müptelayım efendim. Olur Mecnun görenler ruhsarını acanan. Kapında mülk-i serap bir gedayım efendim. Esir-i damı hilkatte hep yandım, yakıldım. Her kuşam inim inim bir nayım efendim. Seherler buyu huzurunla tüterken her şev, ben neden nar hicrana yanayım efendim? Kerem eyle bırakma bendeni bu hicranla. Kerem kılmazsan nasıl dayanayım efendim? Ya Habiballah, şu kalbim olsa daim meskenin, meskenin cennet olurdu nerede olsa bendenin. Rahmetellil alemin, mihmanım ol gir kalbime, büsbütün dünyaya tırnağın değişmem ben senin. Vasılı cennet olursam istemem bir arka yer. Aşıkın zindanı elbet yar yanından başka yer. Aşıkım, maşuka vasıl olduğum yerdir cennetim. Onsuz el vermez saadet, onsuz olmaz aşka yer. Gel der misin ah efendim, gönül sızım ah efendim.